Ünlü opera sanatçımız soprano Özgül Tanyeri hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Opera sanatçısı soprano Özgül Tanyeri, seksen beş yaşında yaşamını yitirdi. Tanyeri, Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi. Ünlü sanatçı Özgül Tanyeri kimdir? bin dokuz yüz otuz altıda Mersin'de doğan Özgül Tanyeri, Ankara Devlet Konservatuarı Yüksek Opera Bölümünü bin dokuz yüz elli dokuz yılında bitirdi. Şan eğitimini Elvira de Hidalgo ve Maria Carena'dan aldı. bin dokuz yüz altmış yılında bir yıllık bursla gittiği İtalya'da, La Scala Operası'nın genç sesler için açtığı konkuru kazanarak Scala Operası'nın ünlü şefi Antonio Tonini ile çalışma olanağı buldu. Tanyeri, bin dokuz yüz altmış yedide Bruno Operası'nda, Çekoslovakya, Madame Butterfly, Cio Cio San, altı ay sonra yine aynı operada Il Trovatore, Leonora ve La Boheme, Mimi, operalarını oynadı. Tanyeri, seçilmiş yirmi en iyi Çaykovski yorumcusu sıfatıyla, dört yılda bir Moskova'da düzenlenen ve sanat dünyasına değerli yorumcular kazandıran bin dokuz yüz yetmiş sekiz Çaykovski konkuruna onur konuğu olarak katıldı. Türk beşlerinden Necil Kazım Akses, bin dokuz yüz altmış dört yılında bestelediği, Piyano ve Şan için Portreler bir adlı eserini Özgül Tanyeri için yazdı. Ve ilk söylenişini Özgül Tanyeri bin dokuz yüz altmış dört yılında yapmıştır. Türk operasının duayeni Aydın Gün, sanatına ve sesine büyük hayranlık duyduğu Özgül Tanyeri'ye her zaman tam destek verdi. Özgül Tanyeri, birçok önemli devlet etkinliğine, Ankara Devlet Operası sanatçısı olarak davet edildi ve katıldı. Tanyeri, sanat hayatının zirvesinde eğitime yöneldi ve Ankara Devlet Konservatuarı'nda altı yıl Yüksek Opera Bölüm Başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul Operası'na geçen Tanyeri, operanın şan pedagogu görevini emekli olana kadar sürdürdü. Ünlü sanatçımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.